1000 kupa son maç. Hadi oğlum. Arkadaşlar bu 991 kupa şu an şeyli.
Efendim,
Full saklanmayı hedefliyorum.
biz şey yapmaya çalışıyoruz. Biz
Şu an yani full saklanmayı hedefliyorum.
9 kupa kasmak için.
Daha zor 991'e.
Sakin
Gel kanka şu yük kutusunu kır ilerle.
Tamam.
Ha, biz ortada mıyız şu an?
Evet.
Tamam geç şu ortanın şu çalıya girdim ben kanka.
Ben şuradaki yüklere bakacağım.
Kanka 5 takım var kalan.
Birisi izliyor beni. Senin mi?
4 4 4. Oğlum sevinçten şeyi attım, gözlüğü çıkardım. Tamamdır. Arkadaşlar benim 10 dakikam kalmış. Şu maçı kazanalım.
Kanka benim de 1000 kupa yapınca bırakacağım dedim anneme.
Kanka 4 takım kaldı. Hadi. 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 Ha, şu çalıdan az sonra çıkmak zorunda kalacağım.
Geliyorlar.
Ya çıktım vallahi geldim.
Sen geberdin. Kanka kaç sen kaç. Sadece kaç taktiği. Sadece kaç.
Görüyorum ya. İşte tek sorun bu. Çalı yok. Gir şuna. Gir bir. Tamam. Gir.
Ben şu arkasından sıkacağım. Hatta ben şunları oyalayacağım biraz.
Tek istiyorsan buraya.
Seni bulmasınlar diye.
Alırım. Alırım. Çok sıkıntılı.
Geberdim. Seni görmüş olabilir belki.
Görmemiş. 3 takım eksi yemiyoruz. Tamam. Kanka Jackie'yi aldım.
Geberdim.
Jackie'yi aldım.
Başardık mı? Başardık.
Hadi. Arkadaşlar full saklandık biliyorum.
Çok kritik, çok kritik.
Kanka başardık.
Oldu mu?
Evet arkadaşlar Kenji'den sonra Shelly.
Yes, 1001 kupa.
Bugünlük bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.